Kurulum kümes ölçülerine tekrardan gelelim. Ee, bir üstünden geçelim. Kümes kenar yüksekliği, orta yüksekliği, genişliği ve uzunluğu. Bu ölçülerimizi doğru bir şekilde buraya giriyoruz ve air inletlerimizin eni, boyu ve sayısını buraya giriyoruz. Bu bilgilerin neden önemli olduğunu tekrar edeyim. Burada e, kümes ölçülerine göre bizim e, cihazımızın e, negatif basıncın içeride ne kadar olması gerektiğinde daha sağlıklı bir havalandırma olacağını cihazımız otomatik olarak hesaplıyor ve ona göre e, basınç setini ayarlıyor. Ve de e, kesit alanı hesaplayarak e, mevcut çalışan bütün fanların çalıştığı durumda e, maksimum ne kadar hava hızı e, içeride oluşacağını cihazımız hesaplıyor ve her bir fan için ne kadar ısısal derece ayarlayacağını hayvanın yaşına göre bunu belirliyor. Yani buradaki değerlerin böyle e, rastgele bir rakamlar olarak girildiğinde havalandırmayı, hava hızını hesaplamayı tamamen yanlış olacağından cihazımız yani bizim e, verimimizi düşürecektir. E, o yüzden bu e, değerlere girmekte hassas davranalım. Air inletler de yine aynı şekilde e, baffle'lardan, air inletlerden e, ne kadar fan çalıştırdığımızda yüzde yüz açacak ve daha fazla içeride basınç oluşturmayacak. Bu, o çalıştırabileceğimiz kapasiteyi hesaplıyor burada ve bize ona göre e, çalıştırma izni veriyor. Şurada e, görmüş olduğunuz derece olan bütün fanları bize çalıştırmamıza izin veriyor. Ancak şu iki tanesine mesela izin vermiyor. Tabii bu geçiş havalandırması seçildiği için şu anda ve yüzde otuz kapasite artışı var. Geçiş havalandırmasını kaldırdığımızda bakın onuncu fana kadar izin verdi bize. E, ama geçiş havalandırması kullanacaksak, e, tabii geçiş havalandırması kullandığımızda e, pet kapaklarını da <coughs> air inletlerle beraber açtığımız için e, burada da e, geçişte kapasite arttırma oranı yüzde otuz yazdığımız için e, bize e, daha fazla fan çalıştırmamıza izin veriyor. Daha sonrasında soba kurulum kısmı var. Buradan bize uygun olan soba çıkışı, dört tek çıkış, dört çıkış, sekiz çıkış, dört çıkış iki röle hangisi uygunsa onu seçiyoruz ee, ve sonrasında bölgesel bir ısıtmamız varsa mesela dört çıkışlı da olabilir, sekiz çıkışlı da olabilir, fark etmez. Ee, sekizinci sensör soba kontrolü dediğimiz şuradaki göreceğimiz derece e, bu buradaki sekizinci sensörümüzü gidip suyun sıcaklığını ölçecek şekilde sisteme e, entegre ediyoruz ve sürekli suyun sıcaklığını kontrol ediyor. Ve e, suyun sıcaklığı şurada belirlemiş olduğumuz set değeri mesela altmış belirlemişiz. altmış derecenin altına düştüğü anda Apareylerımızın fanlarını çalıştırmayı durduruyor. Cihazımız e, çıkış vermiyor. Neden? Çünkü su soğumuş, içerisini ısıtmayacak ve boşu boşuna içeride bir enerji e, sarfiyatı olacak ve belki de hava hızından dolayı hayvanı bile rahatsız edecek. Yani e, bu şekilde bir koruma olması amaçlı e, bu sekizinci sensörü e, soba kontrolünde kullanabilirsiniz.